Herkese merhaba. Yine bir katalogla karşınızdayız. İbrahim'in Dünyası'na hoş geldiniz. BİM Aktüel. Cuma yirmi dört Ekim'den itibaren. Lounge F M'in sesini kısalım. İçeriğini ve kalitesini karşılaştırınız yazmış. Neden acaba? Leopar desenli terlik kadın. Lila rengi. altmış beş lira. Adeti derken herhalde çiftini kastetmiyor değil mi arkadaşlar? Bize tuzak mı kurdun BİM? Fiyatlar çok uygun ama. Ya bence bu adet diye belirttiyse tanesi, yani bir teki altmış dokuz lira. Çizgili terlik altmış beş lira. Renkli tüylü terlik kadın. Bunların tabanları altmış beş liralık olan tabanları kötü arkadaşlar. Yani ben bu resimden bile anlıyorum bunu. Tabanlar kötü bu üründe. Yani öyle çok alıp performans beklememek lazım. Bunlar tatlıymış. Tüylü terlik kadın. Bunlar iyiymiş. Bu zaten sadece kadın mı yok. Erkek de var. Erkeğe de bakalım. Erkekler biraz daha farklı duruyor ama fiyatı çok uygun arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Kış diyelim üç ay sürüyor. üç ay boyunca evde terliğin olacak. Eğer doğru anladıysam siz de bence yazın bunu. Adet diyor çünkü. Tanesi altmış dokuz lira, yetmiş dokuz lira, iki ile çarpsan yüz elli sekiz lira. yüz elli sekiz lira vereceksin, şu kare desenli terlik kadını alacaksın. Yani bu ürün alınır. üç ay boyunca yüz seksen liraya ayağın sıcak olacak. Çok düşünmeye gerek yok. Bunu kaçırmayın derim. yirmi dört Ekim'den itibaren BİM'de.